Merhaba. Bugün ayın onu. on Ağustos iki bin yirmi beş. Bugün biraz yüzmeye geldik. Burası Saros Körfezi ve Anzak Koyu. Söylediğim gibi biraz size göstermek istiyorum. Pırıl pırıl şahane koylar var burada. Anzakların toplanıp tören yaptığı yıl içerisinde bir koy burası. Denize girmek için de çok güzel sahili, kumu. Burada yürüyüş aslında bir fizik tedavi gerçekten. Kuma <laughs> bata çıka hem denge sağlamaya çalışıyorum, hem denizin içerisinde bol bol yürüyüş yapmaya gayret ediyorum. Bu kolay değil. Zemini size de göstereyim. Barbara O'Neill çok kıymetli bir doktor. Daha önce isminden bahsetmiştim bir videomda. O bahsediyor. Trambolinde zıplamak. Ee, bu şekilde engebeli bir arazide yürümek, kumda yürümek, dengeyi sağlamamıza yarayan her tür zemin nörolojik e, gelişimimiz için, nörolojik e, sağlık için çok önemliymiş. Hatta e, bazı e, sağlık konuşmalarında, söyleşilerinde şuna şahit oldum. İşte A V M çocukları, e, şehirlerde yaşayan, sürekli düz zeminde gezen e, küçük yaş çocuklarında bazı e, nörolojik hastalıkların olduğu, denge probleminin olduğu ile ilgili e, bir şeyler okumuştum, duymuştum. E, gerçekten biz bu hastalıktan sonra fizik tedavi açısından, mesela fizik tedavi ünitelerinde de var. Bozuk zemin, süngerli zeminde yürütüyorlar. Denge tahtaları var. Denge tahtalarında yürütüyorlar. Ama e, taşlı topraklı bir arazide yürümek de bu şekilde kumlu, kumlu, çakıllı, taşlı bir zeminde yürümek, bata çıka yürümek, dengeyi sağlamaya çalışmak gerçekten tüm sağlıklı insanlar için de bizim için de çok değerli imiş. Öğrendik bunları. Bunlara gayret edin arkadaşlar. Elinizdeki fırsatlara göre, bulunduğunuz şehire, yaşam bölgenize göre. Evet, oğlumu göstereyim. Kaan'cığım, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neler yapıyorsun bakalım?
Şimdi kumla biraz oynuyorum.
Hmm. İyi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Böyle arkadaşlar. Evet, anneanneni gördüm tatlım. Burası arkadaşlar. Anzak Koyu. Çanakkale'de, Saros Körfezi'nde törenlerin yapıldığı yerler. Karşıda Gökçeada, onun arkasında Midilli var. Bilmiyorum görünebiliyor mu? Görüşmek üzere.